Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız, değerli basın mensupları, sizlere bugün burada Zeray Dilasa Orman projemizin büyülü dünyasının ağırlamaktan ve yakından tanıtmanın hem heyecanı hem gururunu duymaktayım. Zeray vizyonu ve kalitesi hayata geçirilen Zeray Dilasa Orman bugün size daha detaylı bir şekilde aktarılmış olacak. Eğer projemizi en kısa şekilde tarif edecek olursam, doğayla uyumun, yatırımın tamamen buluştuğu bir noktadadır. Pandemi süreciyle değişimin hızlandığı gayrimenkul sektöründe yeşil dönüşüm, sağlıklı yaşam, erişilebilir ve yaşanabilir konut ihtiyacı daha da sık konuşulmaya başlandı. Nüfus ve iklim değişikliği, deprem ve yeni ekonomik modeller sektörümüzü yeniden şekillendirirken yeni geliştirilen konut projelerin değişen talepleri karşılaması ve gelecek ihtiyaçlara hitap eden nitelikte olması oldukça önem kazandı. Dilasa Orman projemiz sektördeki dönüşüme öncülük eden misyonla sağlıklı ve doğa konseptine uygun olarak bölgelerdeki beklenti ve ihtiyaçları derinlemesine analiz ederek tasarlamış bulunmaktayız. Zeray olarak tüm Türkiye'de projemizi hayata geçirmekle beraber yoğunlukla Kocaeli'nde pek çok markalı projelerimizi imzalarımızı attık. Kocaeli, Türkiye'nin en kıymetli lokasyonlarından. Ülke ekonomisinin amiral gemisi niteliğine sahip bir şehrimizdir. Dilasa Orman projemiz de Kocaeli'nin en özel konumlarında yer almaktadır. Adeta şehrin değerine değer katan bir mimarisiyle insanımıza en güzelini sunmak Zeray'ı sektörde farklılaştırıyor. Zeray Dilasa Orman projemiz yatay mimarisiyle içinde bulunduğu ormanla tam bir tabiat harikası anlamıyla bütünleşen bir proje olduğuna dikkatinizi tekrardan çekmek isterim. El değmemiş ormanın adeta kalbinde konumlanan projemiz dikkat çekici bir zarafete sahip modern mimarisinin yanı sıra zengin donatısıyla beraber adeta tatil köyü konforunu da sağlamaktadır. Bu nedenle Zeray Dilasa Orman projemiz sadece Kocaeli'nde değil, Türkiye hatta yurt dışından da çok fazla ilgi görmekte. Dilasa Orman projemiz nefes aldıran yaşam alanlarına, zengin sosyal imkanlara sahip bir proje olarak ilerliyor. Projemizin teslimatını 18 ayda gerçekleştirmeyi hedeflemekteyiz. Hiçbir dönemde kendi yatırımımızdan sapmadığımız gibi bu süreçte de üretim planlamalarımız dahilinde devam ediyoruz. Bu zamana kadar ön talep ve ön satış döneminde Zeray Dilasa Orman'a gösteren ilgiden gayet memnunuz. Yakaladığımız bu satış başarısı çevre dostu, sağlıklı evlere ciddi bir talebin olduğunu da göstermekte. Başından beri savunduğumuz gibi doğru lokasyondaki bölgenin insanımızın ihtiyacına göre bir proje ürettiğinizde talep de zaten satışta ardı ardına gelmektedir.
Bugüne kadar Zeray projelerine güvenerek kazanan aileler ve yatırımcılar gibi Dilasa Orman projemizde de her yönden yüzleri güldürecek fırsatlarımız da bulunmakta. Zeray imzasıyla temalı ve markalı projelerimizde insana hak ettiği nitelikli yaşam alanlarını sunmaya devam etmekte. Ev alırken yatırım yapmakla hayatınızı yaşamak arasında seçim yapmak zorunda kalmadığınız efektif projelerimizle her yönden kazanmayı da hedeflemekteyiz. Basın lansmanımıza katıldığınız için her birinize teşekkür eder, güzel bir gün geçirmenizi dilerim.
Özel yaşamlar vardır bu hayatta. Her gün göz kamaştırıcı bir manzaraya uyanan. Paha biçilmez yatırımlar vardır. Mutluluğa yapılan. Kuşaklar boyunca özenle korunan eşsiz eserler vardır bu hayatta. Kıymeti katlanarak artan. Şimdi hayatınız boyunca iyi ki dedirtecek bir yaşam Zeray Dilasa Orman'da sizi bekliyor. Zeray güven inşa eder.